Almanya'da yatırım yaparak ya da sahibi olduğunuz serbest meslek üzerinden oturum almak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Burada en önemli şartlardan bir tanesi ikna edici bir business plan. Pazar analizi, finansal fizibilitesi, yatırım miktarı ve müşteri portföyünün hedefleneceği alanla alakalı çok detaylı bir business plan hazırlandıktan sonra bu business planın realize edilebilirliğinin denetlenmesi gerekiyor. Aynı zamanda sunduğunuz bu business planda Alman ekonomisine nasıl bir katkı sağlayacağını, bölgesel olarak hangi ihtiyaca cevap vereceğini, nasıl bir istihdam yaratacağını da anlatmanız gerekiyor. Tabii business planı yazdınız, çok güzel bir plan ortaya koydunuz. Fakat bunun finansal olarak da yeterliliklere sahip olması gerekiyor ve finansal yeterlilikleri nasıl sağlayacağınızı kanıtlamanız gerekiyor. Bu kural çok katı olarak uygulanmamakla beraber ortaya konulan business planın ve finansal kanıtların geçmiş bir iş deneyimiyle desteklenmesi gerekiyor. Örneğin sunduğunuz iş planında Almanya'da yapacağınız girişimin geçmiş mesleki tecrübenizle de desteklendiği takdirde belki de yüz bin euroluk bir yatırım finansmanı bu noktada yeterli olacakken yeni bir alanda girişimde bulunmak istediğinizde iki yüz bin euronun yeterli olmayacağı bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Peki sunduğunuz bu iş planını kim denetliyor? Oturum başvurusu yaptığınız yabancılar dairesi iş sektörünüzle alakalı olan yetkili kuruma bunu göndererek bu iş planının finansal açıdan, istihdam açısından ve diğer açılardan ne derece realize edilebilir olduğunu denetlemekte. Peki bir yatırımcı niye Almanya'yı seçmeli? Türkiye ve Almanya karşılaştırması üzerinden gidersek sadece son bir iki yıla odaklanmadan son on yıllık projeksiyona baktığımızda Türkiye'deki enflasyon ortalaması yüzde yirmi beş iken Almanya'da bu enflasyon yüzde ikilerde. Bunun yanında Türkiye ekonomisinin hem siyasi hem hukuki riskler barındırarak çok kırılgan bir yapıda olması piyasadaki birçok kişiye güven vermemekte. Fakat Alman ekonomisi dünyanın en güçlü ekonomilerinden biri olarak hem dünyadaki yatırımcılara hem de kendi ülkesindeki yatırımcılara çok ciddi bir şekilde güven vermekte. Tabii ki Almanya'da oturum hakkına sahip olduktan sonrasında bunun doğal bir sonucu olarak da tüm Avrupa pazarına ulaşma imkanı elde ediyorsunuz. Fakat bu süreçler benim şu anlattığım birkaç dakika kadar kolay değil. Bu kadar karmaşık bir sürecin profesyonel bir el aracılığıyla yürütülmesini tavsiye ediyoruz. Pangea tam da bu noktada Almanya ve Türkiye piyasasına hakim vergi danışmanları ve bununla beraber mevzuata hakim uzman hukukçularla beraber size her zaman bu hizmeti sunmaya hazır.